Futbol Dijital ekranlarına hoş geldiniz sevgili futbol severler. Gündem adeta bomba oldu, patladı. Her yer alev alev. Ali Koç inanılmaz bir açıklama yaptı. Belki de son yılların en sert, en vitesi yüksek açıklamalardan bir tanesi oldu. Hız kesmeden sözü hemen Ömer'e vereyim. Ömer, bu açıklamaları nasıl buluyorsun? Ali Koç Galatasaray camiasını çok büyük bir şekilde yüksek oranda hedef aldı. Düşüncelerini alalım.
Ama bunu bekliyorduk zaten. Dursun Özbek Ali Koç çok tahrik etti. Ta ölmüş kardeşine kadar dili uzattı yani. Ali Koç iyi, iyi bile dayandı bence. Bugün ama bugün belgelerle konuştu.
Terbiyesizlikti bence de.
Hani karşı taraf gibi iftira atmadı Ali Koç bence. Belgeleri çıkarttı, önüne koydu. Videolarla gösterdi. Kim ona ne iftira attıysa onu şey yaptı. Karşı tez olarak gösterdi. Her şeyle muhteşem bir konuşma yaptı. Belki de Ali Koç'un son 6 senedeki en iyi konuşmasından biri diyebilirim yani. Muhteşem konuşmalar yaptı. İşte Fenerbahçe'ye FETÖ'cü iması yapıyordu Dursun Özbek. Ali Koç onlara çok güzel cevap verdi bence. Fenerbahçe bu konuda en son konuşacak kulüp dedi. Ali Koç gerçekten bugün inanılmaz açıklama yaptı. Her şeyle çok güzeldi bence. Son 6 senedeki bence Ali Koç'un en iyi basın açıklaması diyebilirim ben bu açıklama için.
Yani Ali Koç Galatasaray bu ülkenin BK sorunu olmaya başladı dedi. Kulüp hakkında söyledi, camia olarak değil. Yani Dursun Özbek'in açıklamaları, Erden Timur'un açıklamaları zaten ortamı gerdi. Erden Timur'a bakıyorsun, ligi bitirtmem, ahkam keserler, işte tehdit ederler. Dursun Özbek biz seçtik der TFF'yi. Sonra der ki TFF'yi istifa edin. Çıkar hocası der ki hakemlerden çok müzdaribiz. Sonra gelir der ki Türk hakemlerine güveniyoruz. Gerçekten hani insanların sinir uçlarını bozacak açıklamalar yapıyorlar bu isimler. Ali Koç şöyle bir açıklamada da bulundu. Okan Buruk'un bir numaralı arkadaşı Halil Umut Meler dedi. O zaman TFF yetkililerine sesleniyorum buradan. Sayın Fenerbahçeliler, hakkınızı artık yedirmeyin. Halil Umut Meler Okan Buruk'la bir arkadaşlığı, samimiyeti varsa Halil Umut Meler'in düdüğü asılması gerekiyor. Bu ne terbiyesizlik ya? Bu TFF'den acil açıklama bekliyoruz kamuoyuna. Bütün futbol severler töhmet altında kalmasın. Evet Ömer. Evet.
Ali Koç'un bir şeyi de var. Hani Fenerbahçe şike iması yapıyorlar dedi. Ali Koç orada mesela çok güzel bir şey söyledi. Eğer Fenerbahçe şike iması yapan 15 Temmuz hain darbe girişimine de ona da kumpas demeyecek. Ona da o da darbe darbe diyecek. Darbe değil diyecek o da.
Yerinde, çok yerinde bir açıklama.
Çok, çok güzel bir açıklama. Fenerbahçe şike izliyorsan o zaman 15 Temmuz'da darbe değil diyeceksin. Bu kadar basit. Çünkü herkes o kumpasın kumpas olduğunu herkes söylüyor yani.
Ya gerçekten
Bunu söyleyen herkes yargılanmalı bence yani.
evet. Yani gerçekten Türkiye Futbol Federasyonu'nun bu konuya acilen, devlet büyüklerinin acilen soruşturma açması gerekiyor. Bunlar çok skandal, çok kabul edilemeyecek düzeyde olan şeyler. Umarız ki hem devletimiz hem Futbol Federasyonu bu konuyu adeta bu lobiyi bir an önce el atar diyoruz. Evet Ömer, son kelimeni alalım.
Bir de şey artık yani insanlar birbirlerine girecek. Yani öyle bir açıklama yapıyorlar ki.
Evet, tansiyon çok yükseldi gerçekten yani.
Bunu Dursun Özbek başlattı işte buraya kadar geldi yani. Çok kötü bence.
Yani umarız dediğim gibi Türkiye Futbol yetkilileri bu konuyu düzeltir inşallah ve devletimizde.
Aynen. Düşer inşallah.
Evet, bizleri takip etmeyi unutmayın. Sizi de yorumlara bekliyoruz. YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Videolarımızı lütfen beğenmeyi de unutmayın. Futbola kalın efendim. Tabii kalabilirsek.